Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu.
Come on!
Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı.
Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dörtnala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızda koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı. Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler.
Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış. Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.